Evet sevgili gençler, işte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız diyoruz ve bu dersimizde ne yapacağız? Sinüs teoremini göreceğiz. Tabii ki bir önceki dersimizde ne yaptık? Kosinüs teoremini görmüş olduk. Kosinüsü anlattım, ayakta anlattım. Ne yapıyorduk? Kosinüs teoreminde kenarla açı arasında bir ilişki vardı. O ilişkinin kenarlarla bağlantısını vermişim. Hatta bir tanesini hemen söyleyeyim. A ile ilgili olanı söyleyelim. A'nın karesi eşittir neydi? B kare artı C kare eksi 2BC çarpı cos A açısı demiştik. Peki bu dersimizde ne yapacağız? Sinüs formülünü uygulayacağız. Hadi bakalım, hazırsak başlayalım. Şimdi sinüs teoreminde olay ne? Bakın sinüs teoreminde de yine açıyla kenar arasında bir bağıntı var. Bu bağıntı da tabii ki sinüsten gideceğiz. Nasıl oluyor bu? Tabii ki şöyle bir ABC üçgeninde, tabii burası A, B ve C olsun kenarlar. Yani kenarın açı oranı, sinüs olarak açı oranı A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C, bu oran birbirine nedir? Eşittir. Biz buna aynı zamanda da sinüsün hani burada geometrinin içerisinde göreceksiniz. Çevrel çemberle de bunun neyi var? Bağlantısı var. Yani normalde oradan da gelen bir şey var ama çok oraya girmiyorum şu an. Sadece bizim için önemli olan ne? Kenarla açı arasında, kenarla açı arasında, kenarla açı arasında sinüsel olarak ne var? Bir oran var. O orana bakıyoruz. Evet, şimdi sinüsün alan formülü. Yani aslında alan formülünün tamamı hani buradan geliyor. Aslında sinüsten geliyor. Nedir bu olay? Şöyle düşüneceğim. Yine burada tabii ki bir üçgenin alanını bulmak istiyorsak alan eşittir diyeceğiz. Burada tabii ki 1 bölü 2 çarpı B çarpı C çarpı aradaki açının sinüsü. Yani burası bak 1 bölü 2 A çarpı C çarpı 1 bölü 2. Buradan gidersek, C'den gidersek yine 1 bölü 2 A çarpı E çarpı sinüs C diyeceğiz. 90 olduğu zaman biz ne yapıyoruz? C çarpı B, yani B çarpı C bölü 2 diyoruz. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü sin 91 olduğu için, hani dik üçgende zaten sin 91 olduğu için onu artık ne yapıyoruz? Yazmıyoruz, tamam mı? Mantık bu. Alan yoktur bizde yalan <laughs> diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi geldik 7'ye. Burada ise şimdi 7. sorumuzda bize bir üçgen vermiş. Gördüğünüz gibi 4 açı var, kenar var. Neyi soruyor? ACB açısının ölçüsünü hesaplayın diyor. Yani ben buraya alfa dersem hemen sinüs geliyor aklıma benim. Burada bakıyorum açı ve kenar, karşısındaki kenar, açı ve karşısındaki kenar diyorum. Buradan 4 bölü sin alfa eşittir.
4 kök 2 bölü sin 135 derece. Bunu hesaplayacak olursak 4 bölü sin alfa eşittir diyorum. Bakın. Hatta şöyle yapalım. Direkt hiç uğraşmayayım, sadeleştireyim. Ya da en son yazalım. 4 kök 2 bölü sin 135. Sin 135 nedir? Sinüs 45'e eşit. Bunu biliyoruz bakın, eşiti bunun ne? Sin 45 derece. Peki sin 45 derece nedir? O da kök 2 bölü 2. Hani göremeyenler için şöyle dik üçgeni çizeyim buraya. Hani olur da unutmuş olabilirsiniz. 45 derece. Burası neydi? 1. Yarısı yani kök 2, kök 2. Hatta şöyle yapalım. Şöyle 2 diyeyim. Buradan gitmesi daha kolay olmuş oluyor. Nedir? 45, 45, 90 üçgeni. Buradan ne yapacaksınız? Kök 2 katıydı hatırlayın. Ya da 1. Yani 1 bölü kök 2, 1 bölü kök 2 diyerek de ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz ama genelde benim vermiş olduğum bu. Şimdi buradan da bakacak olursak sadeleştirdim. Bakın şunlar da birbirini götürdü. Ters çevirin. Yani burası ne oldu? 1 bölü sin alfa eşittir 2 bölü 1 oldu. 2 ile 1'i yer değiştirin. Yani sin alfa eşittir ne oldu? 1 bölü 2. Peki sinüsün hangi açısı 1 bölü 2'dir? Alfa eşittir. Kaç olmuş oluyor? Sin kaç oldu? Sin 30 derece. Doğru mu? Yani sin 30. Bakın burası 30 derece. 2 1 kök 3. Yani sinüs 30 1 bölü 2'dir. Onun için de ne yapıyorum? Dar açı olduğu için söylüyorum. Yoksa 150 de olur tabii ki. Ama alfa ne? Burada 30 derece olmuş oluyor. Şimdi geldik bakın 8. sorumuza. Burada ne diyor bize? ABC bir üçgen demiş. AB'yi vermiş. Daha doğrusu AC'yi vermiş 9, CB'yi vermiş 12. CAB açısını da vermiş. Bakın şuradaki CAB açısı. Burası ne? Pi bölü 2 artı alfa. Neyi soruyor? Tanjantı. Tanjantı nasıl buluyorduk? Açı ile kenar arasındaki bağlantıydı bu. Yani 9 bölü sin alfa eşittir 12 bölü sin pi bölü 2 artı alfa. Buna bakmamız lazım. Şimdi buradan sadeleştirelim. Hadi bakalım burası 3, 4. 3 bölü sin alfa eşittir 4 bölü. Burası sinüs ne oldu? Kosinüs alfa oldu. İkinci bölgede olduğu için pozitif bir şey değişmiyor. Benim neyi bulmam lazım? Tanjant. Yani sin bölü kosu. Şu 3 ile 4'ü yer değiştireyim. 3 bölü 4 eşittir. Sin alfa bölü kos alfa oluyor. Yani bu durumda ne gelmiş oluyor? Tanjant alfa eşittir 3 bölü 4 olmuş oluyor. Geldik 5. sorumuza. Şimdi burada da hadi bakalım sıra sende yani <laughs> hocanın çözdüğü sınavda gelen. Şimdi sin alfayı soruyor. Nasıl bulacağız sin alfa? Ben burada baktığım zaman 8 var, 12 var. BD ile DC birbirine eşit. Peki Şunu yazabilirim. İstersen buraya x diyeyim. Bakın buna da x diyeyim. Şimdi benim amacım açının sinüsünü bulmak. Burada şunu da kullanabiliriz. İster alandan gidin. Yani sonuçta alan formülünü de verdiğim için söylüyorum. Alan formülü üzerinden gidebiliriz. Bakıyorum. Diyorum ki burası hatta ortak kenar olduğu için buraya ben y diyeyim. Tamam mı? Ortak kenar. Şimdi tabanları eşit olduğu için buradaki alanlar nedir? Eşittir. Doğru mu? Hani geometri bilgisini kullanıyorum. Yani alanlar eşit. O zaman sinüs alan formülünü kullanalım. Yani alan ABD üçgeni ile yani kim eşittir? Alan ADC üçgeni, bunlar birbirine eşittir. Telefon geldiği için hop şunu şöyle şuradan atıyorum. Şimdi bunlar birbirine eşit. Şimdi bakıyorum, diyorum ki alan ABD 8 çarpı y, bak 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı y çarpı sin alfa eşittir. Alan ADC ne oldu? 1 bölü 2 çarpı ne olacak? Y çarpı 12 çarpı sinüs 30 derece. Şimdi ben buradan şu 1 bölü 2'leri atayım. Bak y'ler gitti. Gördüğün gibi 8 ile 12 kaldı. 8 çarpı sin alfa eşittir. 12 çarpı sin 30 ne? O da 1 bölü 2. Sadeleştiriyorum şimdi. Burası 6 oldu. Sin alfa nedir? 6 bölü 8 yani o da nedir? 3 bölü 4 olmuş oluyor. Cevap nedir? C seçeneğidir. Şimdi geldik bakın 6. sorumuza. Burada ne diyor bize? ABC üçgeninde ACB 30 derece, AD 4, BC 8 birim olduğuna göre turuncu boyalı bölgenin alanı diyor kaç birim karedir? Bakın güzel bir soru. Biraz böyle seçici bir soru. Onu söyleyeyim. Şuraya yıldız atıyorum. Yani zorlanmış olabilirsiniz. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Burada alanı bulmak istiyorsam hani alan bakın ABD'yi bulmaya çalışıyorum. Doğru mu? Nedir bu üçgenin alanı? 1 bölü 2 çarpı AD çarpı BD çarpı sin D açısı diyeyim. Doğru mu? Yani sinüse göre yazdım. O zaman benim neye ihtiyacım var? Sinüse ihtiyacım var. Yani D'nin sinüsüne. Şimdi bakıyorum ben buraya alfa desem. Bakın şurası o zaman ne olur? Burası 180 eksi alfa olur. Demek ki o zaman benim alfayı bulmam lazım. Nereden? BDC'den. Bakın BDC üçgeninden. Hadi bakalım burayı bir bulalım. Peki şuraya da ben x diyeyim buraya. Şimdi sinüs teoremini uyguluyorum. X bölü sinüs 30 derece eşittir 8 bölü sin alfa diyorum. Bakın dikkat. Şimdi burada sinüs 30 ne? 1 bölü 2 değil mi? Yani 1 bölü 2. İçler dışlar çarpı 1 bölü 2. Hatta şöyle yazayım.
Bakın buraya 1 bölü 2 diyorum. Ters çevirdim. 2x eşittir 8 bölü sin alfa. Yer değiştirin. Şöyle sadeleştirelim bunları. Bakın 4 oldu. Sin alfa ne geldi? 4 bölü x geldi. Yani sinüs alfanın değeri 4 bölü x'miş. X'i bilmiyorum. Şimdi geldim üçgene. Alan ABD üçgeni. 1 bölü 2. AD'miz ne? 4. BD'miz ne? X. Sin nedir bu? Sinüs 180 eksi alfa. Peki sinüs 180 eksi alfa neye eşit? Evet, o da sin alfa'ya eşit. Çünkü 180 olduğu için isim değiştirmiyor. Sin alfa. Peki sin alfa ne? Bakın yazıyorum. O da 4 bölü x olduğu için sadeleştirelim. X'ler gitti, bu da gitti ve cevap ne geldi? 8 geldi. Yani cevap nedir? C seçeneği olmuş oluyor. Geldik şimdi 9. sorumuza. Burada da neyi soruyor bize? Alan ABC kaç birim kare diyor. Alanı soruyor. Yani ne varmış? Paralellik. AB ile DC birbirine paralel. Şimdi 18 verilmiş, 10 verilmiş, 6. Tabii ki bu 6, 8, 10 üçgeni. Yani sonuçta burada geometri de işin içerisine giriyor. İstediğiniz şekilde hesaplayabilirsiniz. Yani ben burada hiç sinüse falan girmeden direkt şunu hesaplayabilirim. Bu üçgenin alanı nedir? 6 çarpı 8 bölü 2'den ne geliyor? 24 geliyor. Bakın burası ne? 24. Değil mi? Böyle yazabilirim. Şimdi şunu biliyorum ben. Yani verilen ifadede ister bunu hani parçalayabiliriz ya da paralellik verilmiş. Bu paralelliğin amacı ne? Paralelliğin amacı. Yani sen burada hani şu nokta hareketli nokta olduğu için istediğin yere kaydırabilirsin. O anlama geliyor. Yani ben bunu mesela A'yı aldım, hop şuraya getirdiğimde şu üçgenin alanı da yani aynıdır. Bu anlama gelebilir. Başka yani bunu hani normal yamuktan çözme olayı var ya da ben buraya mesela alfa dersem burası da alfa. Böyle de gidebiliriz. Şimdi normalde tamam ben bunun alanını biliyorum. Ama yamuğu da bilmiyorum, yamuğun alanını. Hani onu öğrenmedim. Sonuçta bunun ileriki konusu değil mi? Yani onun için bunu bilmiyorum. Bilmiyorsam o zaman ne yapacağım? Sinüsten çözeceğim mecburen. Şimdi yazıyorum. Bakın alan ABC üçgeni eşittir diyorum. 18 çarpı 10 çarpı 1 bölü 2 çarpı sin alfa. Hadi yazalım bakalım bunu. Bakın 9 çarpı 10 çarpı sin alfa. Sin alfa ne? İşte dik üçgenden karşı bölü hipotenüs yani 8 bölü 10. Onlar da gitti. Cevap ne geldi? 8 çarpı 9 yani 72 birim kare olmuş oluyor. Geldik 10. sorumuza.
Burada AC uzunluğunu soruyor. Bakın BC neymiş BC? 2 çarpı sin A açısı. Tamam. AC uzunluğunu sorduğu için burada 30 derece, o zaman sinüsü uygulayalım. Bakın AC bölü sin 30 derece eşittir. Şuradaki açıyla alakalı olan durum var. Yani BC bölü BC'miz ne? 2 çarpı sin A açısı bölü bakın sin A açısı. Buradan sin A'lar gitti. O zaman AC uzunluğu ne oldu? Sinüs 30 derece çarpı 2 oldu. Peki sinüs 30 ne? 1 bölü 2 çarpı 2. Bunlar da gitti ve cevap ne geldi? 1 gelmiş oldu. Geldik 11'e. Burada da bakın neyi soruyor? Sinüs alfayı soruyor. Tabii ki 8 var, 4 var. Şimdi şuraya dikkat. Ben buraya x dersem burası ne olur? 3x'miş. Yani BD, DC'nin kaç katı? 3 katı. Burada alandan gidebiliriz. İstiyorsanız hani farklı şekilde sinüsü kullanabilirsiniz. Bunu tamamen size kalmış. Yani alandan dediğim şu. Burası 3A ise burası A'dır. Çünkü üçgenler tabanlarına göre ne oluyor? Alanlar parçalanıyor. Yani alan ADC üçgeni eşittir diyorum. Ben buraya da Y dersem şöyle düşünün. 1 bölü 2 çarpı Y çarpı 4 çarpı sin alfa. Doğru mu? Peki alan A BD'yi hatta bulayım direkt. Hiç uğraşmayayım. Tamam mı? 1 bölü 2 çarpı ne diyorum? Burada bakın 45 derece var. Y çarpı 8 çarpı sinüs 45 derece. Şimdi buranın alanı A, buranın alanı ne? 3A. Peki ben bunları oranlarsam bakın 1'e 3 gitti. Şunlar gitti, bunlar gitti. 4'e 8 bakın sadeleşti. Ne oldu? Sin alfa bölü 2 çarpı sin 45 ne? Kök 2 bölü 2 eşittir 1 bölü 3 oldu. Bunlar da gitti. Sin alfa nedir? Kök 2'yi de karşıya atın. İçler dışlar kök 2 bölü 3 oluyor. Zaten bizden istenen ne? İşte sinüs değeri olmuş oluyor. Geldik şimdi 12. sorumuza. Bak iki soru modeli. Yani ÖSYM'nin sorabileceği sorduğu türden bir soru. Şekil 1'de iki kenarının uzunlukları 2 birim 4 birim olan bu ve bu kenarlar arasındaki açının ölçüsü x derece olan bir paralel kenar. Şekil 2'de ise iki kenarın uzunlukları 6 8 demiş. Yine aradaki açı x derece olan paralel kenar verilmiş. 1'dekinin alanı 6. Evet, neyi soruyor? 2'dekinin alanını soruyor. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Yani ben sinüsten alan formülünü biliyorum. Bu paralel kenar olduğu için hani sadece şunu bileceğiz. Ortadan ikiye bölmüşüm bunu. Yani burası 3 ise burası da 3'tür. O zaman sinüsü uygulayacak olursam şekil 1'den bak şimdi 2 çarpı 4 çarpı, yani şöyle alan formülünü uyguluyorum. 1 bölü 2 2 çarpı 4 çarpı ne olacak? Sinüs x eşittir diyorum 3. Hani yarısı ya, oradan gidiyorum. Üçgenden gidiyorum. Peki buradan o zaman ne oldu? 2'ler gitti. Yani sinüs x eşittir 3 bölü 4 geldi. Peki ben şekil 2'yi kullanırsam yine aynı mantığı kullanıyorum. Önce ben şuradaki a'yı bulayım. Yarısını bulayım. Bak buradan da ne geliyor? 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı sinüs x eşittir a'dır. Yani sadeleştirdim. 3 çarpı 8 çarpı sinüs x ne? 3 bölü 4 eşittir a. Buradan sadeleşti 2. Yani a'nın kendisine geldi 18. Burası da a'ydı. O zaman bize alan neydi alan? Yoktur bizde yalan. 2a diyoruz. 2 çarpı 18 o da nedir? 36 birim kare olmuş oluyor. Evet geldik şimdi sıra sende, hadi bakalım. Burada neyi soruyor bize? Mavi üçgenin alanını soruyor, doğru mu? Şimdi mavi üçgenin alanı tamam, eşitlik verilmiş. Burası da 2. Tamam yazdım. Başka ne var? AB ile BC birbirine eşittir diyor. Evet, AB ile BC birbirine eşittir. Yani burası da 4 olmuş oluyor. Bizden istenen sadece şu alanı soruyor. BDE, bak BDE üçgenin alanı. Şimdi ABC üçgenin alanının BDE üçgenin alanının oranı. O zaman yazalım. Alan ABC eşittir diyorum. Şöyle. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı sin alfa. Tamam. BDE üçgeninin alanına bakalım. BDE dik üçgen sonuçta bu. Şimdi burada da şu BD'yi bilmem lazım. Hani normalde sinüs teoremini uygulayacaksam ya da bu iki kenarı bilmem gerekiyor. Yani BD ile DE'yi bulmam lazım. Başka türlü ben alanı bulamam. Yani dik kenarların çarpımının yarısı. Üçgenin alanından biliyorum. Ya da hani sinüs zaten sinüsten geliyor bu. Sinüs teoremini kullanacağım. Şimdi o zaman biz burada kenarlara odaklanalım. Yani kenarları bulmam gerekiyor. Kenarı bulalım. Şimdi ben burada neyi kullanabilirim? Mesela sinüs desem DE'yi bulayım. DE nedir? Bak sin alfa eşittir DE bölü 2. Yani DE dediğim ne? 2 çarpı sin alfa. Peki aynı şekilde BD'yi bulsam cos alfa eşittir BD bölü 2. O zaman burası ne oluyor? 2 cos alfa. Şimdi istediğin şekilde kullan. Bu artık sana kalmış. İster sinüs teoremini kullan. Yani 1 bölü 2 çarpı 2 cos alfa çarpı 2 çarpı sin alfa. Aradaki açıyı kullanıyorum. Bak buradan bunları oranlarsam 1 bölü 2'ler gider. Sin alfalar gider. 2 çarpı 2 4 bu gider. Ne oluyor? Oran eşittir 4 bölü cos alfa oldu. 4 bölü cos ne demektir? Bak burası C ise S'ydi. Yani sekant, sekant diye isimlendiriyoruz. Doğru mu? Yani sekant Ne oldu? 4 sekant alfa oldu. Bakın 4 sekant alfa. Peki cevap ne? B seçeneği. Güzel bir soru. Dikkat. Tekrar söylüyorum. Kenarlara ihtiyacım var. Sinüs alfa alanı veriyor. Yani ister ya da bu iki kenarı bulun. Yarısını alın fark etmez. Direkt ben ne yaptım? Bunları çarpıp sin alfa dedim. Burada da zaten 4 4 olduğu için sin alfa dedim. Oranladım. 4 bölü kos geldi. 4 bölü kos ne? Sekant. S ise C, C ise S ile başlıyor demiştim. Onun için de cevap ne geldi? B seçeneği olmuş oluyor. Geldik şimdi 8. sorumuz. ABC üçgen demiş. BD, DC birbirine eşit. 4AB 3AC, yani AB'ye ben eğer 3K dersem AC ne oluyor? 4K oluyor. Evet, sinüs x bölü sinüs y'yi soruyor. Alanlar eşit, yani alanlar eşit. Neden? Çünkü tabanlar eşit olduğu için buraya da y diyelim. Şimdi ya da m diyelim. Şimdi y var orada. Kenarına m diyorum. Şimdi bak alan ABD'den başlıyorum. Çünkü sinüs oradan gelecek x açısı. 1 bölü 2 çarpı 3K çarpı m çarpı ya da ADD fark etmez. Sinüs x diyorum. Bu ifade yani eşit bunlar. Tamam, hatta oranlayayım. Hatta direkt yazayım. 1 bölü 2 çarpı 3K çarpı m çarpı sinüs x eşittir. 1 bölü 2 çarpı bak 4K çarpı m çarpı sinüs y'ye. Tamam mı? Bunlar birbirine eşit. 1 bölü 2'ler gitti. K'lar gitti. M'ler gitti. Yani 3 sinüs x eşittir 4 sin y. Yani sinüs x bölü sinüs y eşittir 4 bölü 3 olmuş oluyor. Cevap nedir? C seçeneği olmuş oluyor. Ve böylece ne yaptık? Burada sinüste alan olayını bitirmiş olduk. Kosinüs teoremini öğrendik. Sinüs teoremini öğrendik. Bundan sonra artık nereye geçiyoruz? Periyotlara geçiyoruz. Periyotlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.